Ramazan-ı Şerif bir mağfiret iklimi. Çok çok dua etmeliyiz. Tövbelerimiz tövbeden nasuh olmalıdır. Yani dilde değil, fiilde tövbeler olmalıdır. Tövbelerimizi ameli salihlerle teyit etmemiz lazım. Yaptığımız yanlışlıklardan da bir daha yapmayalım. Ateşten kaçar gibi kaçmamız ve bize yaptığımız o kötü ameller bir ızdırap vermesi lazım. Cenab-ı Hak Lokman Suresinde sakın dünya hayatı aldatmasın, şeytan Allah'ın affına güvenleri sizi kandırmasın buyuruyor. Demek ki kul istikamete girecek, ameli salih sahibi olacak. Bir takım ruhani meziyetlerle müzeyyen hale gelecek. Cenab-ı Hakk'a daima bir istiğfar halinde olacak. Yine Cenab-ı Hakk'ın müjdesi, işte tövbe ve salih amel işlerse, yani tövbe edecek ve salih amel işlerse, çünkü o tövbesi kabul edilmiş olan Allah'a döner. Fakat tabii kardeş kul hakkı o kalacak. Kul hakkı kıyamete. Kul hakkıyla tek çare helalleşecek. Kul hakkı olan öldü. Onun çoluk çocuğuyla bunu ödeyecek. O da imkan yok. Onun için hayır hasenat yapacak. O imkanı da yok. Onun için kul hakkı geçen bol bol onun için istiğfar edecek Cenab-ı Hak'tan. Aksi halde kıyamet günü sevaplarını verecek. Sevapları biterse onun günahlarını yükselecek.